Samsun'da otomobilin tıra arkadan çarpması sonucu hayatını kaybeden sürücünün kimliği otopside tespit edildi. Samsun-Ankara yolunun 22. kilometresindeki Mahmutlu mevkisinde bir otomobil sağa manevra yaparak emniyet şeridine yönelen Ahmet Uysal yönetimindeki tıra arkadan çarptı.
Yoğun bir gürültü duyduk. Dışarı çıktığımızda araç tırın altına girmiş.
Çarpmanın şiddetiyle tırın dorsesinin altına giren otomobilde sürücü araç içinde sıkışarak olay yerinde hayatını kaybetti. İtfaiye ekiplerinin çalışmasıyla çıkarılan sürücünün cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Kavak Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. İlk incelemede araçta bulunan kimlik nedeniyle ölen kişinin 23 yaşındaki Kadir Görkem Şahin olduğu sanıldı. Ancak otopsi sırasında hayatını kaybeden sürücünün 24 yaşındaki Sercan Saraç olduğu belirlendi. Saraç'ın Kadir Görkem Şahin'in akrabası olduğu öğrenildi.